Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Zarif yaklaşımınız için geçmiş olsun dileğini ileten ve iletmeyen bütün arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir rahatsızlığım vardı, ameliyat geçirdim, sağ olun. Sağ olun. Ee, muayeneye gelmedik. Şimdi ülkeyi muayene masasına yatıracağız. Oradan başlayalım. Oradan başlayalım. Eyvallah, teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Başkan bu süreyi e, kes bu diyor. Sağ olun, çok şükür.
Peki, yeniden başlatıyorum.
Şimdi, şimdi, şimdi bizim eş genel başkanımız bir türkü söyledi. Bir an tefekkür etmediniz. Ya biz türküye sövüyoruz, söyleyene değil aslında. Onun türkü söylediğini yemediniz, içmediniz. Her kanalda, her platformda dilinize doladınız. Ana sütü gibi hak, ana sütü gibi helal türkülerimizden en güzellerinden birini söyledi. Bir Orta Anadolu türküsü Cemal'ım. Şimdi şunu da unuttunuz. Ben bekledim o kanallarda birisi de çıksın. Hoca hoş geldin. Birisi de çıksın desin ki mesela Sayın Kuzu. Desin ki kardeşim ya biz bu siyaset yolculuğuna albüm çıkararak başladık. Sayın Cumhurbaşkanı beraber yürüdük biz bu yollarda diye söylemeye çalışarak ben saygı duyarım. Bir türküyü başını gözünü yarmadan sonuna kadar söyleyemeyen hiç kimse kendisini o millete ait hissedemez. Sesi betmiş, makam şinas değilmiş. Bunlar bahsi diğer. Ben de değilim. Ben de sesim güzel değil. Ama e, cümbüş çalarım, keman çalarım, ut çalarım, bağlama çalarım. Mutlaka sizlerin de çaldığı bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Şey, yo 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 o anlamda kullanmıyorum. Hiç, hiç o anlamda kullanmıyorum. Haya ederim. Yok, onun başka bir bayağı. Demek Türklükle bir alakanız yok. Buna mutmain oldum ben. Gerçekten buğz olsun diye söylemiyorum. Peki olmaya ki bunlar Türklükten Osmanlılığı anlıyor olabilirler mi diye kendime bunu sordum. Vallahi ve billahi onunla da alakamız yok. Yani şöyle bir Washington Post'ta bir makale çıktı. Kültür Bakanı'na tercüme edip vermişlerdir umarım. Şöyle bir şey var.
Bu halifelerimizle e, IŞİD'in yeni halifesi El-Bağdadi'yi karşılaştırıyor bu makalede. Diyor ki, eminim siz mesela Ulu Sultan Abdülhamit Han'la Han'ı Han'a Bağdadi'yi tercih ediyor olamazsınız. Burada diyor ki, o zamanki senfoni orkestrası, Ulu Hakan'ın kurduğu senfoni orkestrası, e, Cuma namazından sonra kendisine Offenbach çalıyorlarmış. Sayın Bakan, inanabilir misin? Yerli milli falan diyoruz. Bak vehamete bak. Offenbach, Cuma namazından sonra Offenbach dinleyen bir Ulu Hakan'ımız var. Bir kurum ne yapmış diye açtığınızda o bakanın ya da o belediye başkanının neredeyse aile albümünü izliyor gibi oluyoruz. Bu var Sayın Bakan, fakat ben neredeyim diye bir link halkı bilgilendirmek için koymuştunuz. Sayın Bakanımız nerede deseydi bakanlık bürokratları bundan sorumlu olacaktı. Fakat neredeyim, kamuoyunun dikkatine neredeyim diye şu an telefonumda var. Orada sizin hiçbir yerde olmadığınız gözüküyor bugün. Bu işleri ya yapmayın ya ciddiye alın. Bunlar ayıp şeyler. Gelelim genel, ya genel kurul kişi var ki işte bir aradayız.
Sayın Önder, lütfen genel kurula hitap eder misiniz? Lütfen. Şahsiyatla da uğraşmayalım. Lütfen.
Bir milleti parçalamak istiyorsanız dilden başlayacaksınız demişler. Kahrolsun emperyalizm diyerek emperyalistlerin bu en güzel teorisini kendileri açısından vurgulayalım. Önce dilini çürüteceksiniz. Kültür Bakanlığı'nda destinasyon olabilemez. Bir turizm deyimi olabilir. Günlük konuşmada kullanabilirsiniz ama destinasyon diye sayfanıza yazamazsınız. Ben İngilizce bilmek durumunda değilim, bilmiyorum da. Sayın Cumhurbaşkanımız da bilmiyor. Biz ne anlayacağız destinasyondan? İlla açıp bakacak mıyız ya? Daha vahimi var. Kültür portalı diyor. Portal ne ya? Portal ne? Üzerinde iletişimcilerin bile mutabık olmadığı bir kavram, veri tabanıyla ilgili bir kavram. Bölgesi diyebilirsiniz. Bizim gibi cahiller de anlar. Kültür portalı, nal gibi girin kültür nokta gov nokta tr'ye, kültür portalı, turizm portalı, destinasyonlar, ben neredeyim, hiçbir yerde değilim falan filan. Böyle bir şey. Şimdi bu bakanlığın nesini ele alalım? Türklük, Türklük dediğinizin en kristalize olmuş olması gereken haline muhtar olan bakan Bu işlerde anlaşılıyor ki çok özensiz. Sayın, bakın ben başbakan diyorum, Sayın Davutoğlu diyorum. O bana senarist diyor. Sanatı ve sanatımı aşağılayıcı bir bağlamda kullanıyor bunu. Kültür Bakanı en azından sufle verebilirdi. Böyle insanların meslekleriyle e, tahkir etmesek iyi olur. Neticede işte sanat ve kültür bu memleketin en önemli bir değeridir. Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi her şey olabilirsiniz. Başbakan, Cumhurbaşkanı, hatta devlet sanatçısı bile olabilirsiniz ama sanatçı olmak zor bir iş. Bu şekilde sanatla, musikiyle bir ünsiyet kurmanız lazım. Bu hayatı güzelleştirir. Siz bir arabesk şarkıyı söylemekle kalmadınız, albümünü yaptınız. Biz bu toprakların en has türküsünü, insanların ta ciğerinden gelen türküsünü söyleyerek bu memlekette barış, birlik, kardeşlik kampanyamızı başlattık. Başımıza gelmedik kalmadı. Evlatlarınıza karşı kendinizi sorumlu hissetmez misiniz? Ya biz türküyü aşağıladık diyor. Tabii ki, tabii ki. Ya koltuk değil P Y D sırtını dayayan, insanlığa dayayalım. İnsanlığa dayayalım. İnsanlığa dayayalım. Siz bu, bu memlekette bu tür böyle dar kavram tartışmaları üzerinden bir yere varamayız. Bu resmi milliyetçilik, official milliyetçilik deniliyor. Benim İngilizcem yok ancak Sayın Cumhurbaşkanımızınki kadar. Bu